Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hem de efsane bir şekilde hepiniz hoş geldiniz. Ödüm ederim. İnanılmaz bir yankı var çünkü spor odasındayız gençler, böyle hiçbir şey yok burada. O yüzden sesim kötü veya yankılı geliyor olabilir, kusura bakmayın. Bugün sizlerle efsane bir şey yapacağız gençler. Görevimiz tehlike yapıyoruz. Yani her zaman her yerde Brawl Stars oynanabileceğini göstereceğiz. Ee, diğer YouTuber arkadaşlar da farklı challenge'lar yaptı. Biz de bugün sizlerle koşu bandında koşarak kutular açacağız gençler, görmüş olduğunuz gibi. Ee, koşu bandımızı görüyorsunuz. Böyle bomba gibi hazır. Ben de birazdan üstüne çıkıyorum. Oradan sonra da kutularımızı açmaya başlayacağız. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da kaç kupadasınız, kaç karakteriniz var hepsini yazın gençler. Bu arada yeni kanalımız açıldı arkadaşlar. Videonun altındaki hemen ilk linkten yeni kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsmi Ümidi Tepki. Sizle, sizle orada böyle çok güzel eğlenceli montajlar falan izleyeceğiz. Tepkiler vereceğiz. Çok çılgın videolar çekeceğiz. Her gün e, oraya da video gelecek. Mutlaka şimdi videonun altındaki linkten e, yeni kanalımıza abone olun. Biliyorsunuz ilk aboneler efsanelerdir. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi koşu bandının üstüne çıktım. sıfır bir hesap açtım Ümidi Zıbabu diye e, ve bu hesaptan efsane çıkana kadar koşu bandımızda olacağız. E, hemen şuradan dükkandan göstereyim sizlere, görmüş olduğunuz gibi çok güzel teklifler gelmiş. Büyük altın hafta paketi, altın hafta teklifi falan diye onlarla başlayacağız. on dört mega kutu, dört mega kutu, oradan yine bol bol e, sizlerle altın harcayacağız. Öncelikle bir koşu bandımız başlasın. Standart bir hızla başlayacağız gençler. Kutu çıkaramadıkça yükselteceğim. Karakter çıkarırsak azaltacağım hızı. Hemen şöyle altı diyelim. Dediğim gibi sesten dolayı kusura bakmayın, idare edeceğiz. Başlıyoruz. Şöyle koydum telefonu. Kameranın, kameramanımız Fatih dayı. Dayı nasıl? Oruç oruç da iyi oldu. Yakışıyor mu bu? <laughs> Tamamdır. Herhalde yediye ulaştık. Standart bir koşma hızı. Düşersen de hakkını helal et. <laughs> Önce gençler bedava kutularımızla başlayalım. Bakın şurada bir savaş kutumuz var. Haydi bakalım. Ben şuraya koyacağım. Ve bu. Tam hiçbir şey çıkmadı.
Şimdi efsane çıkarsa ben ne yapacağım Ümit? Sevinemeyecek miyim?
Sevin dayı sen de çıldır.
Oğlum kamera ne olacak o zaman?
Gençler Nita. İlk karakterimiz Nita. Ama Nita'yı böyle kutudan çıkartmadığımız için aynı hızla devam ediyorum.
Çok yavaş değil miyiz ya? Biraz hızlansa mı? Cezamız falan yok mu abi?
Dayı yedideyiz, bir dur. Kutudan, mega kutulardan çıkmazsa hızlandıracağım. Tamamdır. Bunu da al dedik. Başka kutumuz var mı burada? Savaş kutumuzu da aldık.
Oruç oruç çekiyoruz gençler, o yüzden büyük bir emek var.
Ve Colt da gelsin. Hesap tamam. Şimdi gerçek cezalı kutular başlıyor. Haydi bakalım. Hocam yanmış şurada, hadi lan. otuz bir. Karakter geliyor. Oo, boom. Rosa. Yavaşlatabiliriz. Tamamdır. Ah. Evet, savaş kutusu gelsin. Haydi bakalım. Tabii ki bir şey çıkmadı, hızlan. Gençler bir büyük kutumuz daha var. Onu da açtık. altmış yedi altın, yine bir şey çıkmadı, hızlan. Şimdi mega kutularımıza geçiyoruz. Dayı hemen bir efsanevi çıksın, bitsin video.
Hadi inşallah Ümit, çok yormak istemiyoruz seni.
Ve gençler artık hazırsınız dedi. Tamam dedik. iki yüz yirmi elmasımızı aldık. dört bin altınımızı aldık. Ve mega kutular başlıyor. Haydi hocam. beş mi? Hızlan.
Hocam bir yardımcı ol bize be.
Böyle bir şey yok ya. Evet, sıradaki mega kutu.
Adam zor durumda.
Oo, boom. dört mü?
Oy!
Ama karakter çıktı, El Primo. dört yazdı, karakter çıktı.
Efsanevi değil. Efsanevi değil, sevinme Ümidi.
Yavaşla. Dayı ben şeye seviniyorum yavaşlattığım için. <laughs> Oh. Sıradaki mega kutu sizlere gelsin. Gönder hocam. beş dedi ya. Hızlan.
Kardeş yeni hesap değil mi bu?
Yeni hesap ama jort gidiyoruz.
Abi sen yedi falan yazdırıyordun eskiden.
Oo, boom. beş dedi yine ya. Hızlan. Of. O karakter çıktı, beş dedi ama karakter çıktı.
Çabuk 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 yere indir, düşüreceğim.
Aynen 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 aynen. Oh. Carl çıktı gençler.
Brawl Stars.
Haydi oğlum. beş dedi. Ama bazen beşte de karakter veriyor. Bu sefer vermedi. Hızlan. Tekrar yedi nokta birdeyiz. Hadi oğlum. üç, iki, bir, boom. Ya nasıl beş dersin? Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor, hızlan.
<laughs> Ümit boncuk boncuk terliyordu.
Dayı rezillik ya. Hadi o zaman.
Yapıştır.
üç, iki, bir, boom. Yine beş dedi. Abi çıldıracağım, hızlandım. Ah.
Hadi aslanım. Yine beş dedi, bozuk lan bu. Oynamıyorum ya.
Sana gıcıklık yapıyor Ümidi. Hızlandır hızlandır, çok konuşma.
Hızlandırdım.
Aynen aynen aynen, çek cezanı.
Sıradaki mega. üç, iki, bir, oradan artık bir yedi yaz. Yine beş yazdı ya. Çançı tam da bu videoya böyle bir hesap mı denk geldi?
Kardeş kamera çekmiyorsam yardımcı olurdum ama.
sekiz. sekiz oldu. Yetişemiyorum. Hadi oğlum. altı.
Helal lan.
Bir efsane olsun. Hadi koçum. Oo, boom.
Ne çıktı?
Nefes nefese kaldım Rico.
<laughs> Söylemiyor ya.
Konuşamıyorum. Ama yavaşlatabiliriz.
Aynen aynen.
Hadi Rico. Hadi hocam bir altı daha. Hiç güzel bir şey çıkaramadık daha şimdi. Gönder. Altı. Altı.
Hadi lan. Hadi lan.
Hadi oğlum.
Adam perişan oldu, hadi lan.
Üç, iki, bir, boom. Poco. Poco'yu da çıkarıyoruz, yavaşla. Ben çok seviniyorum. Geberiyordum dayı la.
En azından karakter çıkıyor.
Yamuluyordum dayı la. Hadi oğlum. Dört yazdı ya. Bir mega kutudan dört nasıl yazar ya? Hadi oğlum. Üç, iki, bir, boom. Beş yazdı. Ya senin altı yazman lazım. Altı.
Yedi de olur.
Üç, iki, bir. Gönder hocam. Beş. <laughs> Ve alacağım.
Artık ümidinin gücü tükeniyordu.
Ve hızlandırmamız lazım, unuttuk. İki, iki kutuluk hızlandırdım gençler. Oh. Kutumuz bitti ya. Ve gençler parayı bir tur daha pastık. Diğer teklifi de aldık. üç yüz altın. Ve gönder hocam. Bu. Ya beş deme. beş deme.
Hocam acı bu çocuğa. Ver artık biraz ya.
Hızlan. Yine limite geldik. En hızlıdayız. Hadi oğlum. Yine beş. En hızlı olduğumuz için hızlandırmıyorum gençler. Hadi aslanım. Senin ben ağzını burnunu kırayım var ya. Yine bir şey çıkmadı.
Gelmiyor ey.
Ve son kutu. beş. Ah. Çıldıracağım. Ücretsiz bir savaş kutumuz var. Gönder oğlum. Bir şey çıkmadı. Artık megalardayız. Gönder hocam. Haydi patlat şuradan güzel bir karakter. Hadi lan. Ya beş diyor ya. beş diyor, şaka gibi ya.
Hadi oğlum. Oo, boom. beş diyor. Yok dayı, ben bırakıyorum ya.
Kardeş ağlayacaksan oynamayalım.
En hızlı dayım beş diyor ya.
Bir karakter çık da biraz yavaşlat lan.
Ve gençler, bin elmas daha çektim görmüş olduğunuz gibi. Haydi bakalım açmaya devam. Gönder diyoruz. Artık bu son olsun diyoruz. beş.
Yok bugün beceriksizliğim istiyor.
Oo beş dedi ve tam çıktı. Ben bunu da çözemedim.
Yavaşlat kardeş, yavaşlat.
Tara çıktı. Tekrar bir yavaşlatabildik. Tara hem de gizemli çıkarttık. Hadi bakalım. Gönder hocam. Lan beş diyor, karakter çıkıyor. Ne iş? Haydi bakalım. Oo, gönder bize güzel bir şeyler. beş dedi. Neyse koşu bandında olduğum için yanıyor mu yanmıyor mu onu da çözemiyorum. Hadi. Sıradaki kutumuz gelsin. Boom diyoruz.
Ya altı istiyoruz, yedi istiyoruz, hadi ya.
Allah'ım ya Rabbim, durmadan beş diyor ya. Haydi. Yardır oğlum. Yok. Yok gençler, benden bu kadar. Açmıyorum. Yazıklar olsun ya.
Ağlama lan!
Heh, beş.
Ağlama lan, devam et ağlama.
yüz tane kutu açtık ya. Sıfır hesap. Yok abi. Şu bana kışkırtma yapıyor Supercell. Benden bu kadar. Hadi. Son kutularımızı açıyoruz. beş tane mega kutumuz kaldı. Gönder hocam diyoruz. beş. Vay be. Vay be, yorumlar size bırakıyorum gençler. Gönder hocam. beş. Yok abi. Ben burada sabaha kadar koşsam karakter vermeyecek. Haydi bakalım. Gönder. Sonunda bir altı dedi ya. Sonunda bir altı dedi.
Ne geliyor e?
Ve basıyoruz. Daryl geliyor. Hocam şunları bile vermek için on kutu açtırıyorsun ya. Daryl'ı aldık. Kaç elmasımız kaldı? üç yüz seksen. Gönder hocam. Haydi bakalım. Evet, şimdi bir tane karakter çıktı ya artık yüz defa yine beş yazar. Gönder diyoruz. beş. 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 Ve son kutularımız artık. Şöyle bir baga girdik. Ve yine beş. Kaç elmasımız kaldı? yüz kırk. Gönder hocam beş. Yok abi. Böyle bir şey yok. Bakalım. İki tane de büyük kutu açacağız. Gönder hocam. kırk sekiz dedi. Ve Şunu da gönder diyoruz. İki dedi. Yazıklar olsun. Ve gençler, bu kadar ter, bu kadar emek boşa gidemez. Ne yapıyoruz? yüz doksan T L'ye üç yüz altmış elmas aldım. Ve bakın markette kim var? Ah dayı. Leon var.
Oy efsanevi.
Ve hak etmedim mi dayı?
Ee, abi daha ne yapacaksın, şuna baksana ya.
Gençler o zaman Leon diyoruz.
Boncuk boncuk verdi bana. Hadi.
üç yüz elli elmasa yapıştır diyoruz. Hem ekrandan görün hem de buradan görün. Alın teri Leon. Böyle anlatılır. Geberdim dayı. Ve Leon'umuzu aldık.
Artık
Benden bu kadar. Gençler görmüş olduğunuz gibi Leon'umuzu aldık. Yaklaşık otuz tane mega kutu açtık. Ee, yine de on savaşçı çıkarttık ama istediğimiz seviyelerde savaşçılar çıkaramadık. Veya bir kutudan efsanevi çıkaramadık. Ama hak ettiğimiz Leon'u bu alın teriyle marketten aldık gençler. Daha fazla bu tarz çılgın Brawl Stars videolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yeni kanalımıza da mutlaka abone olun gençler. İlk aboneler biliyorsunuz efsanelerdir. Hemen videonun altında linki var. Ee, oraya tıklayarak yeni kanalımıza abone olun. Oraya da artık her gün video gelecek. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.